Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Doruk'la beraber Murder Mystery iki oynuyoruz tabii ki Roblox'ta.
Evet.
Hadi bakalım. Doruk gel.
Tamam, harita.
Harita birazdan başlayacak. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ya da durdurmayayım, gel. Hadi gel şu gizli odaya gidelim.
Ha, bu oyun bak.
Evet, oyunun yapımcısı yapımcısı yine. Aha. Nesin?
Innocent.
Gel taratalım.
Taratalım mı? Tamam. Anam, kapılar kapandı.
Hangi kapılar?
Benim klonlama makinesindeyim ben.
Ben bu adamı tarıyorum. Innocent. Gel beni tara. Doruk neredesin?
Anam. Şerif sesi duydum.
Doruk.
Silah sıktı biri.
Doruk şu an neredesin? Tamam.
Klonlama makinesi.
Tamam. Herkes kendi iç çaresi, kendi derdinde. Geldim. Hadi hep hadi hadi ikiniz beraber durun ve ölün.
Sen klonlama makinesinde misin?
Evet, oradayım.
Ha, tamam geliyorum, bekle. Gel taratma yerine gidelim ilk olarak.
Tamam.
Niye ben gidemiyorum bu?
Neredesin?
Işınlanma makinesindeyim.
Hı, tamam.
Ha, ışınlanıyorum. Geldim.
Ben de oraya gidiyorum şu an. Bir dakika.
Nereye?
Bekle. Şimdi bu yüklensin biraz.
Anam, haritanın, haritanın üstünü gördüm demin.
Hadi. Doruk.
Ee,
Bunun kullan son kullanma tarihi geçmiş.
nereden biliyorum? Ben gene ben gene bir yerlere geldim ama nereye geldim?
Ben de biraz uyudun oyunu oynayayım.
Ben klonlama makinesinin oraya geldim şu an.
Ha, ha, hadi şimdi ışınlanıyoruz. Uy. Doruk neredesin? He Doruk arkandayım.
Bilmiyorum. Arkanda mısın?
Alo.
Hı, tamam, neredeydi? Şurada. Gel ilk sen.
Tamam, ilk sen.
İlk sen.
Sen.
Hadi.
İlk sen. İlk sen. İlk sen.
Hadi şimdi sen.
Tamam.
İlk sen.
Çık.
Taranıyor. Tamam, beraberiz.
Tamam, gel buraya.
Lan!
<laughs> Bilmiyorum, innocent göründü.
Hain!
İyi, yüzde iki şanslı da katil oldum ya artık. Ne diyeyim? Arkadaşlar yüzde iki şansla katil, başka katil olan varsa Roblox'ta Roblox'ta adını yazın, arkadaş ekleyeceğim. Arkadaş isteği atacağım yani.
Doruk ben buraya sıkıştım.
<laughs> Sıkış.
Ben seni izliyorum, inşallah inşallah kaybedersin.
Bak arkadaş olduğumuzdan ilk seni gösteriyor. Doruk ben sana adamların yerini göstereceğim. İki tane adam klonlama makinesinde. Bir tanesi şu an, iki tanesi şimdi bir tanesi klonlama makinesinde. Şimdi iki tanesi oldu.
Yani Şerif, sen bana şerif, sen bana Şerif'i bul, Şerif'i.
Silifi mi?
Şerif e, insan. Bir insan şerif.
Oyundaki herkes insan. Ha, süre doldu. Aga be.
Oley.
Sıfır dedi.
Aga be, süre doldu. Niye süre görünmüyor bende?
E, bilmiyorum. Var ya Doruk. Bir katil olacağım. Bir katil olacağım.
<laughs> İnşallah olmaz, inşallah olmaz. Aa, ben kazanmışım.
Ay.
Innocent bin diyor.
Sıfır dedi.
Ama bu ölmüş Şerif.
Ya Innocent win time's up.
<gasps> Gel buraya Alparslan, gel bu bölge, bu bölge, bu bölge, bu bölge, bu bölge.
Hadi bakalım.
Ne?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Yap, oyun yapımcısının yanına gidiyorum.
Tamam hadi.
İki kısmı yerine gidin.
Sansür. Anladın sen onu sansür.
Evet. <laughs> Sansür. Dı Oyun yapımcısı benim, bir daha katil
Ve kısmı yerine,
Bakmıyorum.
yok.
kısmı yere gidin.
Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Kısmı yere gidin. Kısmı yere git abi. Kısmı yere git.
Innocent'im. Artık gerçekten innocent'im.
İnanmıyorum sana.
Tamam.
Taratacağız.
Tamam.
Ben ışınlanıyorum şu an oraya.
Ben geldim oraya. Aha. Bir, biri bıçakla, bir bıçak sesi duydum.
Tamam.
Bir çantasını.
Şimdi
Ana alarm başlattırdı. Ben şu silahı almam lazım. E. Ben birinin kanıtını mı gördüm? Elinde bıçak mı gördüm? Sen... Aa, katil öldü.
Anam! Korktum ya.
Hadi az az kaldı ya.
<laughs> Bazı adamlar birbirlerini klonluyor.
Çok az.
Kardeş ben klonlanacağım, bana ne? Hayır ya ben klonlanacağım. Ya hadi basın basın. Kınklar hadi.
Alparslan, ben Ninja'yı alacağım. Çok az kaldı. Paramı biriktiriyorum.
Hadi Kings hadi.
Ben Ninja gücünü alacağım Alparslan. dokuz yüz dokuz yüz doksan beş param var.
Tamam da bunlar basmıyor he. Hadi basın. Kardeşim basar mısınız? Ya basın lütfen.
Yine belki kutu da alabilirim, bilmiyorum.
Evet klonum.
süper
Ya cloning sakız deyip duruyor.
Benim efektim var. Biliyor musun benim?
Anam! Katil!
Bağırma, bağırma.
Öldüm öldüm.
Şerif'i buldum. Ay Aysel Zeynep iki yüz on üç.
Ben ka ben ben ka ben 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 şu an ben de öldüm. Katil.
Hı. O zaman eskiden
Katil sıfır X P üç L sıfır N. Evet, çok güzel bir isim.
bakın eski eski katil olma taktiklerini hatırlıyor mu be?
Aga be.
Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Tamam o zaman.
Bir şey söyleyeceğim, bu adamı değiştirmişler, farkındasın değil mi?
Ha, evet. Kafası kar olmuş.
Ve biraz daha küçülmüş.
Victory.
Katil kazandı.
E, beni bu öldürmedi. E, bu öldürdü sanırım. Böyle zombi gibi yürüyordu.
Evet, o, o zaten. Tamamdır arkadaşlar, şimdi öbür tura gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada az önce ben şerif oldum ve kazandık.
Evet.
Ama ben videoyu başlatmayı unutmuşum, o yüzden kızmayın bize.
Nete. Abi ya bir tane para alsaydım ya.
Akşam olur karanlığa.
iki versus bir kim kazanır?
İki.
Yanlış bir. Bak bizim sınıf arkadaşlar size anlatayım. Bizim sınıfta bazı çocuklar iki bir kişi bir kişi iki el kullanıyor. Ve iki kişi iki kişi de, de dört el kullanıyor. Yani iki el versus dört el. Kazanan iki el.
Hem.
Tamam.
Doruk beraber gezek.
Lan katil ka, şerif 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 şerif
Şeref Bey.
şerif de ben değilim. Sana niye sıkıyor?
Bana sıkmadı ki.
Abi ben arkadaymış katil, haberim yok. Arkamızdaydı katil, sarı saçlı.
Anam gördüm.
Silah silah da orada.
Saklan. Silah aldılar.
Yok daha aldın mı?
İntikamını alacağım.
Beş, ya beş para toplayamadan ya. Ya bir tane para bir tane para istiyoruz lan bak ya. Bir para istiyoruz. Bir para çok para mı ya?
Abiler ben burada değilim.
Oyun yapımcısı.
Aramızda seri bir katil var. Ve biz bu katili kim oldu?
<laughs> Çığlık niye atıyorsun?
Az önce yanımdan geçti ve beni bıçaklamadı.
Bak oyun yapımcısı.
Altıma yaptım.
Bir kere daha katil yap, Alparslan'ın Alparslan'ı öldürmeyeceğim. Ya da öldüreceğim.
Bir şey mi dedin?
Oyun yapımcısıyla konuşuyorum. Bilmiyorum. Beni şerif yapabilirsin. Alparslan. Ne bağırma ya, bağırma ya.
Stres yaptım.
Bağırırsan bir daha vallahi bizim eve bir daha gelmeni yasaklarım.
Tamam tamam özür dilerim.
Aa, kulağım. Kulağımın zarı patlayacaktı ya.
Evet.
Bak beni bir daha beni bir daha katil ya da şerif yap.
Tamam bir daha bağırmayacağım. Bir bir videoyu durdurak.
Sesi dur.
Deng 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 deng.
Şerif bana sıktı ya.
Arkadaşlar az önce de oyna az önce de oynadık ama ben yine kaydı açmayı unutmuşum.
Ya ar
Siz like atınca ben. Evet arkadaşlar öbür turdayız şimdi. Bakalım neyiz?
Ve hala innocent dedim.
Innocent'im.
Bir şarkı çalıyor.
Ne şarkısı? Ne şarkısı?
Bu şarkısı.
Dur dur dur.
Ben ben ses kısayım. Şey gelir mi Alparslan?
Ne?
Hmm. Adını unuttum. Adını unuttuğum şey işte. Hmm. Birilerinin şarkılarını çalınca falan bir şey oluyordu, unuttum. Ne?
<laughs> Dur. Ya sen beni kandırıyorsun. Allah Allah, sen beni kandırıyorsun.
Oo, işte bu bin T L'm oldu artık. Ninja, ninja gücünü alabilirim. Evet.
Benim çok iyi. Seni öldürünce çok eğlendim ya.
Göreceğiz zaten, ninja gücüm oldu artık.
Bana ne?
Saman niye?
Herkesi öldürüyorum.
Bunlardan biri Şerif çıkarsa sen bittin.
<laughs> Şerif'i de öldürmüş. Şerif'in bıçağını alamazsın.
Şerif'in bıçağı mı var?
Ay işte tabancasını. Galiba tek bu çocuk kaldı. Ya ben ya ben katil değilim. Bu oyuncak.
<laughs> Oyuncak.
Katil öldü. Öbür taraftan çıkabileceğini düşünüyorum.
Gördüm orada.
Yok o, o değilmiş.
Görmemiş. Sen sesi mi kapattın? Oyunun Hı, video baş video başlı değil mi?
Yok. Evet.
Hı, tamam.
Anam! Çocuk silah almış. Tehlike altındayım. Zıplayarak gitmem gerek.
Kremli başlar.
Zıplaya zıplaya git.
Artık artık birilerini öldürdüğümde bıçak sesini duyamayacaksınız.
Bana ne?
Sama niye?
Ya duyamasam ne olur?
Belki ben uzaktayım.
Ne bağlıyorsun?
Ben katilim. Ne bağırıyorsun Alparslan?
Ya korkuyorum.
He korkma. Ben katil olunca şey yapsın.
Anam ne olur.
Öl.
Oo! Ama beni adam beni de vurdu. Şimdi kim kazandı? Kim kazandı? Adam beni de vurdu. Aa bak oldu.
Ha ben nereye kapattım?
Kim
Heh,
Ha.
kazandı?
Ben kapattım.
bakayım ilk, ilk kim öldürmüş?
İlk sen öl. Ana!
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 <laughs> Bu ne ya?
<laughs>
Arkadaşlar böyle bir şeye tanıklık ettiniz. Çok şanslısınız.
Ne yaparsın?
Doruk son bir harita daha oynayak.
Ne sonra?
Arkadaşlar normalde biz birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekmiştik Minecraft'ta ama gelmedi video.
Evet. O videonun kendisini çekebiliriz bir ara.
Niye devam edi?
Merhaba, merhaba, çekil. Çekil, çekil.
Kardeş.
Ih, dur. Heh, tamam. Murder'ım.
Göster. <laughs> Tamam bekle. <laughs> Tamam göster. Murder'san gösterirsin kardeşim.
Şaka yaptım.
O zaman gene göster.
Şaka yaptım. Ya şaka yaptım. Bırak beni, çullanma.
Tamam.
Doruk anında öldüm.
Katil kim?
Katil şu çocuk. Bu nasıl bir şanstır? Katil yanımda doğmuş ya.
<laughs> Çok şanslısın.
Haritayı, haritayı, haritayı,
Batu Ba. Batu Babov.
Tamam. Benim bak ben şu garajın oradayım.
haritaya mı bakıyor?
Gibi adama bak. Ben buradayım. Nasıl saklanmıyorum? Hatta şuradaki dolabın içine gireyim.
Güzel.
Dolabını.
Bak burada adam asla bulamaz.
Takip et.
Kurdandan kolları.
Beni asla biri bu.
Bırak. Bırak tabii.
Beni buraya saklanacağım. <laughs> Sen katil misin? Arkadaş bu son elimiz mi?
Yok öbürki öbürki sol elimiz.
Tamam.
Bu son elimiz, son elimiz.
Peki var mı? Yok. Hı, tam başlamış iyi.
Bu bir saat elimiz.
Batu Baba.
Bu Bilal, Bilal kazandı.
Amca oğlu.
Amcaoğlu amca.
Bilal bas.
Amca oğlu.
Bilal.
Amcaoğlu amca.
Baba oğlu.
Baba oğlu baba.
Başımda bu. Anne oğlu diye bağırır.
Ay ne kadar tatlısın.
Uy uy. Belim tutuldu.
Uy benim belim tutuldu oğlu.
Doruk bir dakika verir misin bir?
Ya niye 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 niye?
Doruk ben bir dakika bir dakika bir dakika. Benim çok benim yeteneklerim var. Benim çok önemli yeten çok benim çok değişik yeteneklerim var biliyor musun?
Ya ne? Biliyorum.
Ne?
Bilmiyorum. Ne söyle.
Ya bak böyle Murder Mystery oynarken katile kendimi göstermeden katilin kim olduğunu öğrenebiliyorum.
E, kenardan bakarak. Zaten kim katilin kim olduğunu bildiğim için.
E Doruk sıkıştım. Kitabım çıkıyor.
Bırak. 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 Ya ver düzelteyim.
Hayır.
Ay Survivor X'im X P'm çok fazla oldu. Survivor X'im bin olunca mı bitiyor?
Evet.
Tamam az kalmış.
Hatta dokuz yüz. Sin çocuk. Anam adamın üzerinde Microsoft var.
Microsoft?
Hani ya Google'dan bak.
Hani ya ne ne üstüne nasıl olduğunu göster. Hı. Windows logosu değil mi ya?
E Microsoft.
Şuradan.
Doruk adam burada oturuyor yorulmuş. Alo.
Anam kız neredeydi? Orası neresi?
E gizli bölge. Ben biliyorum yerini.
Eyvahlar olsun ne güzel.
Arkadaşlar Doruk, Doruk oyundan oyundan atıldı. O yüzden giri çıkışı biz bera ben e, tek yapacağım ama Doruk'un da sesi olacak.
Tamam.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynadık.
Ne benim Roblox hesabı gitti.
Ne? Arkadaşlar Doruk banlandı.
Nasıl?
Ben bir şey yapmadım.
Nasıl banlandım ya? Bağlandıysam niye?
Yok banlanmamışsındır ya.
Niye? Ya kim banlar ki beni?
Roblox.
Yok. Yani yoksa adam beni banladı mı? O kadar nasıl nasıl yapıyorsun diye. Yoksa ben o şey
Hangi adam?
Oyundan çıktın.
oyun
Oyundan çıkmak var. Çıktıysan sıra bende.
Neyse bari oyundayken bitireyim. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynadık.
Ya ama çık artık. Biraz da ben oynayayım ya.
Ee, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Biraz
Bunlardan birisi Murder çıkabilir. Sonraki videoda görüşmek üzere.
biraz da ben dedim.
Hoşçakalın.
Abi biraz ben
Evet arkadaşlar öldük. Şimdi lobide bitiriş yapacağız.
ya abi saklambaç oynayalım ya, ne yapalım?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynadık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bekle arkadaşlar bir bir şey
Hoşçakalın.
Araba
söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bakın şimdi Minecraft YouTuber'ların başlığını söyleyeyim mi?
abi ne, ne yapalım? Araba
Başlık videonun nasıl başladığını söyleyeyim.
O da doğru bak Oğuz Aslan.
Saklambaç oynayalım.
Bilmiyorum. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Tamam artık. Tamam artık tamam tamam ya.
Arkadaşlar bugün Murder Mystery iki oynadık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.